Evet, tabii çok üzücü ve sorumsuzca davranılan bir olay. Biz tabii pandemi sürecinin başından bu yana çok güzel bir sistem kurduk. Yani temaslı ve pozitif vaka ve onların temaslarını evde sürekli denetleyen 4-5 tane ekip kurduk. Mesela imamlar ayrı denetliyor. Okul güvenlik görevlileri, öğretmenler ayrı zamanda gidiyor. Emniyetimiz ve jandarmamız kendi bölgesine göre ayrı zamanda gidiyor. Sağlıkçılarımız ayrı denetliyor. Aynı zamanda muhtarlar da ayrı denetliyor. Yerine göre zabıta da bu konuda görevlendiriliyor. 6-7 ekip bu şeyleri, vatandaşları özellikle pozitif ve temaslı vakaları değişik zamanlarda, bilinmeyen zamanlarda gidip evde olup olmadığını denetliyor. Böyle bir güzel sistemimiz var. İşte dün de bu vatandaşı yani Y.T soy ismi ve ismi olan vatandaşı da evinde bir görevli arkadaşımız, onun mesleğini söylemeyeyim. Gidiyor, bakıyor ki evde yok. Tabii nerede diyorlar. Bizim ekip de çok güzel çalışıyor. Yani o vatandaşı görmeden evden ayrılmıyorlar. Ya camdan ya kapıdan görüp dönüyorlar. Tabii olmayınca aile eve ekmek almaya gitti diyor. Hemen tabii bizim çok güzel aynı zamanda bu çalışmalarla alakalı WhatsApp ekibimiz var. WhatsApp grubunda paylaşıyorlar. Anında tabii vatandaş, görevli arkadaşımız yazdı, falan kişi şu anda evde yok, ekmek almaya gitmiş deniyor ama şu anda evde yok diye. Tabii hemen alarma geçtik. Emniyetimiz sağ olsun. Kameralardan ve şeyle yani 5-10 dakikada vatandaşın şeyini, mevkisini tespit ettik. Görüntülerden de maalesef önce A101'e gidiyor. Daha sonra da iddaa bayisine uğrayıp orada oyun oynuyor. Tabii hemen kendisi hakkında gerekli işlemi yaptık. Yani Türk Ceza Kanunu'nun 195. maddesine göre adliyeye sevk ediyoruz. Onun 2 aydan 1 yıla kadar cezası var. Aynı zamanda da Umumi Hıfzıssıhha Kanunu'nun ilgili maddesi sanıyorum 280. madde 3180 TL üst sınırda ceza uyguladık. Tabii yani bu cezalar ayrı bir olay ama tabii vatandaş bu arada değişik kişilere bu hastalığı bulaştırıyorsa tabii onun da büyük vebali var. Çünkü o hastalığı bulaştırdığı insanların evinde yaşlılar olabilir, hastalar olabilir. Yani bu şey çok üzücü bir durum. Ama biz yani vatandaşlarımız da bilsinler, asla bu konuda taviz vermiyoruz ve gerekli işlemi de derhal yapıyoruz. Ama tabii önemli olan işlem yemek değil. Mümkün olduğu kadar insanlarımızın tümünün çok sorumlu ve vicdanlı davranması lazım. Hiç kimsenin başkasının hayatını tehlikeye sokmaya hakkı yok. Bu konuda bu kadar sıkıntılı süreci eğer herkes, herkes ama üstüne düşeni yapıp sorumlu bir şekilde davranmazsa bu sıkıntıyı gidermekte, yenmekte zorlanırız. Ama tüm vatandaşlar kendi üstüne düşeni yaparsa bu sıkıntılı günlerde daha az bir hasarla, daha az hasta sayısıyla, daha az inşallah kayıpla sonuçlandırılır.